Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi üçüncü enerjinin üçüncü bölümüne geçtik. Üçüncü 20 dakikalık bölümümüz. Lütfen bu anlattıklarımı bir hafta içinde en az 3 kere dinleyiniz. Hiç bilmiyormuş gibi dinleyiniz. Olayları kafanıza yazın. Soracaklarınızı yorumlar sorarsınız. Ben de yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi burada bir örneğimiz var. Görüyorsunuz. Aynı yükseklikte 1, 2, 3, 4 cismimiz var. Kütleleri M, 2M, 3M, 4M. Bunları aynı hızla birini aşağı doğru atıyorum. Birini yatay fırlatıyorum. Birini düşey yukarı atıyorum. Birini eğik fırlatıyorum. Sistemde sürtünme yok. Aynı yükseklikten aynı hızla atılan cisimlerin yere çarpma hızları arasındaki şu yere çarpma hızları arasındaki ilişki istiyoruz. Şimdi bunu bulmak istiyoruz. Ne yapacağız? Yazacağız mekanik enerjinin korunumu. Sürtünme yok. Yazıyoruz birinci cisim için. Şöyle yazalım. Şimdi birinci cismin burada sahip olduğu bir potansiyel enerji var. M, G, H. Yere ulaştığında 1 bölü 2 M V1 kare kinetik enerjiye dönüştü. M'ler gidiyor. Gördüğünüz gibi kütlenin hiçbir önemi yok. V1 kare ne çıktı buradan arkadaşlar? 2GH çıktı. Aynı şeyi üçüncü cisim için yazsam ya da dördüncü cisim için yazsam. Dördüncü cisim için yazayım. Burada 4MGH, pardon, şurada kinetik enerjiyi yazmayı unuttuk. Onu da yazalım. Kütleler gitti. Bütün bağıntıları 2 ile çarptığımızda buraya bir de V0 kare geldi. Şuraya. Aynı şeyi bunun için yazıyoruz. Burada 4 MGH potansiyel enerjisi var. 1 bölü 2 4M V0 kare kinetik enerjisi var. Yere ulaştığında 1 bölü 2 4M V4 kare buradan geldi. Buraya 4V kare hızıyla çarptı. Gördüğünüz gibi burada 4M'ler gidiyor. Bu bağıntıların hepsini 2 ile çarpıyoruz. 2 ile çarptığımızda karşımıza şu bağıntı geliyor. 2 V0 kare V4 kare. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın 2GH ve 0 kare. Bu da 2GH ve 0 kare. V1 kare ile V4 kare aynı görüyorsunuz. Bunu bu bağ cisim içinde yazsak bunun burada kinetik enerjisi artı potansiyel enerjisi yazdık mesela biz bunu. Sadece ne fark edecek? Şular 2M olacak. 2M'ler gidiyor zaten. Burada yazdık 4M. Buradaki potansiyel enerjisi artı bir de kinetik enerjisi. Buraya geldiğinde yere çarptığında sadece ne var? Gördüğünüz gibi Kinetik enerji yazdığımızda gördüğünüz gibi buradaki hızla buradaki hız aynı. Yani kütle yok. Ne tarafa fırlattığı önemli değil. Aynı yükseklikte, aynı hızla fırlatılan cisimler aynı hızla ne yaparlar? Yere çarparlar. Siz çalışırken ikinci ve üçüncü cisim için aynı bağıntıları yazıp olayı gözlemleyebilirsiniz. Evet. Aynı yükseklikten aynı hızla atılan cisimler aynı hızla yere çarpmışlar arkadaşlar. Şimdi geldik şöyle bir sürtünmesiz bir eğik düzlem var iki tane. H yüksekliğinden 2M ve M kütleli iki tane cisim var. Bunları serbest bırakıyoruz. İlk hızları 0. Yere ulaştıkları andaki kinetik enerjileriyle hızlarının oranını soruyoruz. Aynı yükseklikten bırakılan cisimlerin yatay düzlemdeki kinetik enerjiler ve hızlar arasındaki ilişki. Aynı yüksekten bıraktık. Şimdi ben bunu buradan bıraktığımda yere geldiğinde buraya sahip olduğu buradaki kinetik enerji burada kaybettiği potansiyel enerji 1 bölü 2 2m ve k kare kinetik enerjisi şuradaki 2mgh potansiyel enerjisine eşit. Dolayısıyla bakın burada 2m'ler gidiyor arkadaşlar. 2m'ler gitti. Şu 2'yi de bu tarafa buradan alırsak VK kare ne çıktı? 2GH çıktı. Bu da biraz önceki gibi benzer çıktı. Kinetik enerjisi 2mgh. Buna bakıyoruz. Bunu buradan serbest bıraktığında buraya geldi 1 bölü 2 mvl kare kinetik enerjisi. O da mgh'tan geldi. Demek ki bunun buradaki kinetik enerjisi mg iken öbürünün buradaki kinetik enerjisi 2mgh. Kinetik enerjiler arasındaki oran 2. Pekala hızlara bakalım. M'ler gidiyor. VL kare 2GH çıkıyor. Bakınız ikisi de aynı çıktı. Demek ki aynı yüksekten gene ilk bir iki örnek önce yaptığımız örneklerde de aynı yüksekten serbest bırakan yani aynı hızlarla çarpılan cisimler, fırlatılan cisimler aynı hızlarla yere ulaşıyor. Hızların oranı kaç? 1 çıkıyor. Tamam mı arkadaşlar? Güzel. Şimdi geldik bu olayın bir de tersi var. Aşağıdan fırlatalım bakalım cisimleri ne olacak. Bakın burada M kütleli bir cisim var ve sıfır hızıyla yukarıya fırlattım. Çıktı maksimum yüksekliğe, hızı sıfır oldu, geriye döndü. Çıkabileceği maksimum yükseklik H1. Bu cisim ve sıfır hızıyla eğik düzlemde fırlattım. Çıktı maksimum yüksekliğe, geri döndü. Çıkabileceği maksimum yükseklik H2. Sürtünme yok bu sistemlerin hiçbirinde. Şunu da böyle bir ray sisteminde böyle fırlattım. 3M kütleli cismi ve sıfır hızıyla çıktı maksimum yüksekliği. Hızı sıfır oldu, geriye döndü. Çıkacağı maksimum yükseklik H3 görüyorsunuz.
Şurada da bir cismim var. M kütleli ya da 5M kütleli ya da 99M kütleli. Kütlenin bir önemi yok şu an bizim için. Bunu V0 hızıyla fırlattım. Şöyle bir eğik atış hareketi yaparak geldi. Buraya çarptı. Sürtünme olmadığı için. Aynı hızla çarpacak. Fakat bu maksimum yüksekliğe çıktığında buradaki 3 taneki cisimde olduğu gibi son hızı sıfır olmuyor. Yatay bir hızımız kalıyor. Yatay atışı, eğik atışı düşünün. En üst noktadan şu hız ne olmuyor? Sıfır olmuyor. Sadece şu düşey hız sıfır oluyor. Dolayısıyla şimdi bunların enerji bağıntılarını yazmaya kalkarsak, bakın daha önce ben size hazırlarken yazdım. Şimdi şu cismin buradaki kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 m v 0 kare. Bu nereye dönüştü? En üst noktaya çıktığında hız 0 olduğu için mgh1'e dönüştü. Çektim buradan H1'i. Ne çıktı? M'ler gitti. Değil mi? Bakın buradan M'ler gidiyor. Ve 0 kare bölü 2G kaldı. Şunu yazalım. Şu cisim için. Bunu siz yazın. Görün. Aynı şeyi göreceksiniz. Şunun için yazıyorum. Burada 1 bölü 2 3M ve 0 kare kinetik enerjisi var burada. 3M kütle cisim ve 0 gibi bir hıza sahip burada. Kinetik enerjisi bu. En üst noktaya çıktığında hızı 0, sadece MGH3 şu yükseklikten dolayı bir potansiyel enerjisi var. 3M'ler gidiyor gördüğünüz gibi. Gene ne kaldı? Aynı. Yani H1 de aynı, H3 de ve 0 kare bölü 2G. Aynı şeyi şu 2M kütleli cisim için de yazarsanız, şu cisim için de yazarsanız aynı çıkacak. Dolayısıyla şu 3 cisim en üst noktaya çıktığında hızları 0 olduğu için H1 eşittir, H2 eşittir, H3 arkadaşlar. Şimdi geldik bu cisme. Bu cisim onlar gibi değil. En üst noktaya çıktığında 0 olmuyor. Bunun burada sahip olduğu kinetik enerji buraya çıktığında bir kısım potansiyel enerjiye dönüşürken bir kısım hala üzerinde kinetik enerjinin hepsi potansiyele dönüşmüyor. Bir kısmı kalıyor cisim üzerinde. Dolayısıyla bu cismin çıkacağı yükseklik onlara göre biraz daha küçük olacak. Çünkü hızı sıfır olmuyor. Burada bağıntıya bakarsınız. M'ler gider. V0 kare V0x kare artı 2GH 4 çıkar. Hepsini 2 ile çarptınız. M'leri yok ettiniz. Bir önceki örnekte yaptığımız gibi. V0x kare 2GH4. Gördüğünüz gibi bu H4 birazcık diğerlerinden küçük, hızı sıfır olmaya ilk atılan cisim. Şimdi bakın bu açıklamaya dayanarak geçmiş yıllarda çıkan bir üniversite sınav sorusu. Hatta arka arkaya iki tane çözeceğim.
Şimdi şöyle bir ray sistemimiz var. Sürtünmenin sıfır olduğu bir ray sistemi. K noktasından serbest bırakılan cisim hangi yolu izleyerek raydan kurtulduktan sonra hangi yolu izler? Acaba buradan küt diye aşağı mı düşer? Yatay atış mı yapar? Şöyle bir eğik atış mı? Böyle bir eğik atış mı? Böyle bir eğik atış mı yapar? Acaba hangisini yapacak? Şimdi bakın şu hizadan serbest bırakıyorum K'dan. K'dan serbest bırakıyorsam aynı hizada geldiğinde hızının sıfır olması lazım. Eğer 4 nolu yolu izlerse burada bir hızı olması lazım. 4 nolu yolu izleyecek bir enerjisi yok. Buraya kadar çıkacak. O zaman 5'i hiç izleyemez. 4'ü de izleyemez. 4'ü izleyemesi bilmesi için buradan benim K'dan onu bir hızla fırlatmış olmam lazım. Buradan yatay fırlayamayacağına göre 2 ile de 1'i de izleyemez. Demek ki şöyle serbest bırakıldığı seviyenin biraz daha aşağısından bir seviyeden eğik atış yaparak yoluna ne yapar? Devam eder. Yapacağı yol hareket 3 nolu yolu izler arkadaşlar. Ama buradan bir hız verseydim belki 4'ü de izlerdi, 5'i de izlerdi. Ama burada raydan çıktığı anda serbest düşme imkanı yok. Yatay fırlama çünkü şöyle eğik bir hızı var. Mecburen eğik atış hareketi yapacak ama K noktası hizasında bu hizada hızı sıfır olabildiği için, olduğu için diyelim 3 nolu yörüngeyi izleyecek arkadaşlar. Evet. Şimdi bu soru şöyle olsaydı bakın arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz. Şuradan cismi gene K'dan serbest bıraktım ama raydan buradan dik fırlıyor görüyorsunuz. Dik fırlıyor. Şöyle dik fırladığı için dik fırlayan bir cisim hızı sıfır olana kadar çıkacağı için sürtünme olmayan böyle bir sistemde aynı yüksekliğe K hizasına kadar ne yapabilir? Çıkabilir arkadaşlar. Şimdi eski bir üniversite sınav sorusuyla karşı karşıyayız yine. Şimdi böyle bir soru, çaydanlık sorusu diyorduk. Biz buna çaydanlığa benzer bir şekilde çizip sormuşlardı o zamanlar. Şimdi böyle bir kapta su var. Şuralarda iki tane kesit alanı çok küçük musluk var. Tıpaçlarla tıpadık. Bu şekilde duruyorken yerde şu tıpaçları aynı anda açarsak çıkan ilk su damlanın hareketi ne olur? Şimdi şu tıpaçtan çıkan ilk su damlasının hareketi dik fırlayacağı için hızı sıfır olana kadar çıkar. İlk çıkan su damlası kaptaki su seviyesine kadar çıkar ve oradan geri döner. Çünkü hızı sıfır olacak arkadaşlar. Buna bakalım. Bu maalesef eğik atış hareketi yapacağı için bu buradan hiçbir zaman bu sıvının en üst seviyesine ulaşmaz. Buradan eğik atış hareketi yaparak bir yol izler.
Bu tabi su seviyesi aşağı indikçe bunun çıkacağı maksimum hep kaptaki su hizasına kadar çıkacak. Yavaş yavaş aşağı inecek. Çünkü bu hızı sıfır olana kadar çıkacak. Bu eğik atış hareketi yaptığı için en üst noktadan geçerken hızı sıfır olmayacağı için aynı yüksekliğe çıkamayacak arkadaşlar. Herhalde mekanik enerjinin dönüşümü bayağı iyi anladınız diye düşünüyorum. Gene bu sefer kinetik enerjinin gene bir potansiyel enerjiye dönüşüm sistemi, yani mekanik enerjinin korunumunu göreceğiz. Burada sürtünme ne? Sıfır. Sürtünmesiz sistemde O noktasından V0 hızıyla atılan cisim K'dan geri dönüyor. Yani buradan V0 hızıyla atmışım, K'dan geri dönmüş. Burada hızı sıfır olmuş. Bu ne demektir arkadaşlar? Bunun burada sahip olduğu kinetik enerji V0 kare eşittir MGH'a dönüşmüş. Ne diyor soruda? 2 ve 0 hızıyla atılırsa nereden geri döner? Şimdi bu hızını iki katına çıkarıyoruz. Hız iki katına çıkarsa ne olur arkadaşlar? Hız iki katına çıkarsa kinetik enerji 4 katına çıkar. Kinetik enerji 4 katına çıkarsa çıkacağı yükseklikte buradakinin 4 katı yüksekliğe çıkacağı için Hx ne olur arkadaşlar? 4H olur diyoruz. Yani bu arkadaş buradan 2 ve 0 hızıyla fırlatılırsa şu yolu izleyerek ta N noktasına, yani 4H yüksekliğe kadar ne yapar? Çıkar, burada hız 0 olur, geri döner. Evet, bu da güzel. Anlaşıldı tahmin ediyorum. Şimdi şu ne bir sorumuz var. Sisteme bir bakalım. K noktasından bir cisim serbest bırakılmış 3H yüksekliğinde. Sadece yatay düzlemimiz sürtünmeli. Diğer yerlerde sürtünme yok. K'dan serbest bırakılan cisim geliyor. S'den geri dönüp en son nerede duracağını soruyor bize soru. Şimdi K'dan serbest bıraktığımda cisim şuradan geçerken kinetik enerjisi ne kadar arkadaşlar bunun? 3 MGH. Yani kaybettiği 3 MGH'lik potansiyel burada kinetiğe dönüştü. Buradan geçerken kinetik enerjisi ne kadarmış bunun? Bakın H kadar yükseğe çıkmış. Demek ki burada MGH kadar bir kinetik enerjisi var. Onu H kadar yükseğe çıkarıyor.
Burada 3 MGH'li kinetik enerjisi, burada MGH kaldı. Demek ki bu arada enerjinin buradan bu tarafa doğru geçerken ısıya dönüşeni ne kadar? 2 MGH. Yani buradan potansiyel enerjisi 3 MGH'tı. Bu potansiyel enerji geldi burada. 3 MGH kinetik enerjiye dönüştü. O da buradan sürtünmeyle kaybetti. H kadar yükseğe çıkabildiğine göre burada MGH kadar kinetik enerjisi var diyoruz. O zaman burada 2 MGH şu yolun tamamında 2 MGH'lik kinetik enerjiyi kaybediyor. Ya da 2 MGH'lik enerjisini kaybediyor. Mekanik enerji diyelim. Dönüyor buradan geriye. Buraya tekrar döndüğünde burada sahip olduğu MGH potansiyel enerji burada kinetiğe dönüştü arkadaş. Oradan da sahip olduğu kinetik MGH olduğu için yolun tamamında 2 MGH kaybettiği için yarısında MGH kaybedecek. Gelecek MGH enerjisini kaybedip en son bizim cismimiz burada ne yapacak? P noktasında duracak. Durur diyoruz. Güzel. Geçelim başka bir örneğimize. Evet. Şöyle güzel bir örneğimiz daha var. O noktasından bir kinetik enerjiyle cisim fırlatılıyor. Şuradan geçiyor. Sadece gene yatay düzlem sürtünmeli arkadaşlar. Ondan sonra cisim ta S noktasına kadar 3H gördüğünüz gibi yükseğe çıkıyor. Oradan geriye dönüyor. En son L'de duruyor. Şimdi bu soruyu nasıl çözeceğiz? İkinci soruyu bir okuyalım tabii. O noktasından EK kinetik enerjisiyle fırlatılan cisim KLM yolunu, sürtünmeli yolu geçip S noktasından geri dönüyor. En son L'de duruyor. Buna göre O'daki kinetik enerjisinin, yani ilk fırlatıldığı andaki kinetik enerjisinin kaç MGH olduğunu soruyor bize. Şimdi ne yapacağız? Bu soruyu iki bölümde inceleyeceğiz arkadaş. Bir buradan geliyor, S'ye çıkıyor. Bir de S'den geliyor, burada duruyor. Şimdi bakın S'de hızı sıfırdı. Burada. Burada da hızı sıfır. Demek oluyor ki şurada sahip olduğu potansiyel enerji şu bölgede kaybediyor. Şimdi bunun burada sahip olduğu potansiyel enerji neydi? 3 MGH. Bu arkadaş demek ki buraya geldiğinde, şuraya geldiğinde 3 MGH kinetik enerjisi var. Öyle değil mi? 3 MGH. Bu potansiyel enerji 3 MGH kinetik enerjiye dönüştü. Geldi burada durdu. Demek ki bu arkadaş şuradaki bir bölmelik yolda ısıya dönüşen enerji 3 MGH.
Evet. Şimdi o zaman ne oldu? Şimdi buradan bir geçti. Bir de 3 MGH yukarı çıktı. O zaman buradan bir geçişte iki tane sürtünmeli yoldan geçtiği için bir kere 6 MGH böyle geçişte 6 MGH ısıya dönüştü. Değil mi? 6 MGH ısıya dönüşüyor. Buradan bir geçişte. Bir de 3 MGH yukarı çıkacak. O zaman bu arkadaşın burada sahip olduğu kinetik enerji ne kadar olmalı? 9 MGH olmalı arkadaşlar. Burada 9 MGH enerjisi olacak. 6 MGH'ı burada kaybedecek. Bir de 3 MGH yukarı çıkacak. Duracak. Sonra gelecek 3 MGH daha. Yani burada toplam 9 MGH zaten gitti geldi kaybetti. O zaman buradan hangi kinetik enerjiyle fırlatmam lazım ki buradaki kinetik enerjisi 9 MGH. Bir H burası bir H yükseklik olduğuna göre şuradaki kinetik enerjinin ne olması lazım? 8 MGH. 8 MGH. MGH potansiyeli kaybetti. Burada kinetik enerjisi oldu 9 MGH. Buradan geldi. 6 MGH'ı kaybetti. Çıktı yukarı. Burada 3 MGH potansiyel enerjisi var. Döndü ve kaybetti. Tahmin ediyorum soru anlaşılmıştır. Sayın arkadaşlarım, benim sizden ricam bunları en az 3 kere seyredin, anlamaya çalışın, 3 kere tekrarlayın ki her şey en iyi şekilde kafanıza yatsın. Anlamadıklarınızı da soracaksınız. İnşallah görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi enerjinin son bölümünü anlatacağım. Yay potansiyel enerjisi var ve yeni örneklerim var. 20 dakikalık sürem yine doldu, kusura bakmayın. Sonra görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.